Ama biliyorsunuz yani 8 Aralık'tan sonra çok değişti Suriye'deki denklem. Yani İdlib'de neredeyse her şeyini Türkiye borçlu bir yönetim varken şu an Şam'a gittikten sonra farklı artık kaynaklar, farklı ilişkiler gelişmeye başladı. Dolayısıyla kendinde bir özgüven oluşturabilir bu ilgi alaka ya da belki bu destek, bu para ya da bu güç bir takım sözler de alabilir. İşte biliyorsunuz HTŞ bütün adlarıyla terör listesinde Amerika'nın. Bu listeden kaldırılma koşuluyla belki bir takım sözler, bir takım tavizler de verebilir. Dolayısıyla Türkiye'nin de kontrolü dışına çıkma riski de var. Ama yani HTŞ, yani bugünkü İdlib'deki yönetim Türkiye olmasaydı bugün yoktu yani. Ben hatta şöyle bir örnek veriyorum. Yani eğer ki Türkiye 2020 yılında Bahar Kalkanı operasyonunu yani Esad'a karşı ve Rus destekli Esad'a karşı yapmamış olsaydı bugün İdlib olmayacaktı. Astana Soçi süreçlerini Türkiye yönetmemiş olsaydı bugün İGAP bölgesi olmayacaktı. İdlib gerginliği azaltma bölgesi olmayacaktı. Bu olmadığı zaman da İdlib'de HTŞ olmayacaktı. Bugün İdlib olmasaydı, HTŞ olmasaydı bugün Esad düşmeyecekti. Dolayısıyla bugün eğer Esad düşmüşse İdlib'deki varlığa borçlu bunu ve İdlib'de varlığını bugün Türkiye'ye borçlu. Bunun da aslında farkında Colani. O yüzden diyor ki Cumhurbaşkanı'nın sözünün üstüne söz söyleyemeyiz. Çünkü niye? Bugüne kadar eğer ki kaldıysa, bugün eğer ki bu noktaya geldiyse, bu makama geldiyse Türkiye'nin sayesinde.
Peki burada oradaki terör varlığıyla mücadelenin sizin anlattığınız kadarıyla bir turnusol kağıdı olacağını anlıyoruz. Şöyle bir senaryodan bahsediliyor. Özellikle bölgedeki YPG, PKK terör örgütlerini yurt dışından gelip Suriye'de yer alan YPG, PKK içerisindeki onların Suriye dışına çıkartılacağı, YPG'nin veya işte PKK'nın elindeki ağır silahların Suriye'nin yeni kurulacak ordusuna teslim edileceği ve yönetim kadrosunda dağıtıldıktan sonra orada kalan YPG'lilerin Suriye'nin yeni düzeni içerisinde bir şekilde yerleştirileceği ve eritileceği ya da işte o sürece bir şekilde entegre edileceği konuşuluyor. Böyle bir formülasyondan bahsediliyor.
Evet, evet, doğru.
Bunu da Amerika'nın istediği ve buna yönelik işte Türkiye'yi de ikna etmeye çalıştığı ifadeleri var.
Doğru, doğru.
Buna sizler nasıl bakıyorsunuz?
Doğru, yani bu formül ortalıkta hakikaten dolaşıyor. Yani bunun içinde işte dediğimiz gibi o mekik dokuyorlar. Yani bir Şam'a, bir Kamışlı'ya falan gidip geliyorlar. Yani eğer ki PKK hakikaten yani varlığını Suriye'de sonlandıracaksa, kendini lağvedecekse ve geldiği yere gidecekse, yani Kandil'e dönecekse bizim Suriye'deki Kürtlerle herhangi bir problemimiz yok.
Yani biz nasıl Türkmenler olarak Suriye'nin bir asli unsuru olarak kendimizi görüyorsak oradaki Kürtleri de, Arapları da, işte Hristiyanları da, Nusayriler de o toprağın bir parçası.
Zaten Kürtlerle ilgili bir şey yok. Hatta Esad'ın zulmünden ya da oradaki PKK'dan kaçıp Türkiye'ye sığınan şu an 200 bin civarında Suriyeli Kürt var yani.
Evet. Hatta Devlet Bey bizim komutanlardan şunu rica etti. Dedi ki Kürt kardeşlerimize orada sahip çıkın. Onları PKK zulmüne bırakmayın dedi. Yani dolayısıyla bizim Suriye'deki Kürtlerle herhangi bir problemimiz yok. Sonuçta vatana sahip çıktıktan sonra yani Türkiye'ye karşı herhangi bir tehditte bulunmadıkları müddetçe onlarla biz yani aynı toprağın, aynı vatanın parçası olarak yaşamaya devam ederiz. Ama burada PKK çok önemli bir şey. Yani PKK ve onun yapısı Suriye'de hiçbir şekilde kabul edilecek bir durum.
Hangi adı altında olursa olsun.
Olursa olsun kesinlikle.
Evet. Çünkü kandırmaca da yapıyorlar. İşte hem Salih Müslim'den hem işte Abdi Şahin'den açıklamalar, biz PKK ile değiliz falan ya da işte yeni bayrağı kabul ediyoruz gibi bir kandırma ya da göz boyama süreci de var orada.
SDG olsun.
Kesinlikle. Yani onların çok böyle şöyle paravan örgütleri var biliyorsunuz. Yani PYD'si var, YKD'si var, YPC'si var. Yani bir sürü, yani artık isimlerini biz bile takip etmekte zorlanıyoruz.
SDG'si var.
Bizim için önemli olan şey şu. Yani hiçbir şekilde PKK ile bir bağ olmaması gerekiyor. Yani hiçbir şekilde PKK'nın bu yapılarının içerisinde faaliyet göstermemiş olmaları gerekiyor. Ve bunu artık inkar edip ve bu silahları da dediğiniz üzere yeni kurulacak Suriye Devleti'ne ve Savunma Bakanlığı'na teslim etmeleri gerekiyor. Yani orada herhangi bir silahlı unsurun kesinlikle olmaması gerekiyor.
Şimdi Ceyhun da söz istedi ama kısaca bir şey de sorayım.
Bir araya gitmemiz gerekecek. Hı hı.
Şimdi bu müzakere süreci, görüşmelerin devam ettiğini biliyoruz ama bir sonuç alınmaması halinde, hatta şu an işte Suriye Milli Ordusu'yla oradaki terör varlığı arasında da kısa süreli de olsa bir çatışmasızlık durumu söz konusu. Bu süreçte bir sonuç alınamaz, onlar silahlarını bırakmaz vesaire gibi bir durum olursa kısa süre içerisinde Aynel Arap'a yönelik bir operasyonun başlayacağı, Türkiye'nin de bu sürecin içerisinde yer alabileceği de konuşuluyor. Hatta bugün işte bir güvenlik kaynağımla da konuştuğumda yani her şey ihtimal dahilinde gibi bir ifade de kullandı.
Evet.
Ona yönelik
Yani esasında Trump'ın yani Amerikan başkanlığı koltuğuna geçmesini bekliyor herkes. Yani şu an bir Araf'ta diyelim. Yani herkes 20 Ocağı bekliyor. PKK ile ilgili eğer ki bu müzakereler sonuç vermez ise yani büyük ihtimalle tekrar silahların konuşacağı.
Yani ABD'nin PKK ile müzakeresi, kendi arasındaki
evet.
Tabii.
müzakeresi sonuç vermezse, Türkiye zaten her halükarda 20 Ocağı beklemek zorunda değil bildiğim kadarıyla benim de.
Yani şu an için yani Türkiye sözünü söyledi. Yani Türkiye, yani SMO sözünü söyledi. PKK'nın özellikle de uluslararası militanlarının, yani gerek İran'dan olur, gerek Irak'tan olur, gerek Türkiye'den olur, Suriye'yi terk etmeleri ve üst düzey ve alt düzey, yani hepsinin de ülkeyi terk etmesi gerektiğini ve buradaki PKK'ların da artık teslim olup yani sivil hayata dönmeleri ve silahlarını da bırakmalarını söyledi.
Üst düzey elebaşlarından.
Bunun dışındaki bir çözüm orada yarın öbür gün başka bir dünyada uluslararası dengede bir gelişme olur, bir denge bozulursa bunların tekrardan gelme ihtimali, riski var.
Evet.
Evet.
Biz şu an SMO olarak ciddi bir kabiliyet kazandık. Dikkat ederseniz mesela Münbiç bir il kadar 250 bin nüfusu olan bir şehir aslında, yani bir kasaba falan değil. Orayı SMO kendi kabiliyetiyle özgürleştirdi. Yani PKK'dan arındırdı. Şimdi bu kabiliyet eğer ki yarın 5 yıl, 10 yıl sonra eğer ki giderse, kaybolursa PKK tekrar hortlar ve tekrar bölgemiz bölünme riskiyle karşı karşıya kalabilir. Dolayısıyla PKK'nın hiçbir şekilde hiçbir unsurunun Suriye'de kalmaması gerekiyor.
Evet.